Primitif ilkel refleksler. İlkel ve postural refleksler infant ve küçük çocukların santral sinir sistemi bütünlüğünü değerlendirmek için en basit, en erken ve en sık kullanılan araçlardan birisidir. Serebral palsi gelişecek infantlarda ilkel reflekslerin kaybolmasında gecikme olması, uzun süre devam ettiği, postural reflekslerin patolojik olarak tespit edildiği ya da tespit edilmediği bilinmektedir. 5 veya daha fazla normal postural refleksi olan infantlarda ya serebral palsi ya da gelişimsel gerilik geliştiği ifade edilmektedir. Kapsamlı bir nörolojik muayenede motor değerlendirme için tercih edilir ögelerin var olmasına rağmen çocuk nörologları tarafından ilkel ve postural reflekslerin birlikte değerlendirilmesi basit bir yöntemdir. Term, preterm infantların ve küçük çocukların motor gelişimini değerlendirmek için birçok gelişimsel ölçekler, gelişimsel tarama testleri ve motor değerlendirme araçları bulunmaktadır. Bu motor değerlendirme araçlarının güvenilirlik, duyarlılık ve geçerlilikleri infant ve küçük çocukların yaşıyla büyük değişiklik göstermektedir. 12 aydan küçük infantlarda erken tanı için kullanılabilen etkili bir ölçek test ne yazık ki yoktur. Refleks aktiviteler intrauterin yaşamda son trimesterde gelişmeye başlar ve doğum sonrası yüksek kortikal merkezlerin maturasyonuyla azalmaya başlar ve zamanla kaybolur. İlkel refleksler yani primitif refleksler beyin sapı kaynaklı kompleks gebeliğin 25. haftası kadar erken haftalarda başlayan otomatik hareket paternleridir. Hatta bir çalışmada 10. haftada öne bükülme şeklinde refleks aktivitenin başlandığı ifade edilmektedir. Peki primitif refleksler beyin sapı kökenli ise beyin sapı beynimizin hangi bölgesini oluşturmaktadır? Bakın bu resimde mor renkle gösterilen alan üstte mezensefalon, ortada pons, altında da medulla oblongata'dan oluşan bir yapıdır. Yani mezensefalon, pons ve medulla oblongata'nın oluşturduğu yapıya beyin sapı diyoruz ve bu bölgenin varlığı ilkel reflekslerin ortaya çıkmasını sağlar. Yani insanın beyni olmasa bile primitif refleksler gelişebilir. Zaten bütün memeli yavrularında beyin sapı benzer olduğu için ilkel refleksler bütün memeli yavrularında doğumda mevcuttur. Primitif refleksler miadında doğan infantların hemen hemen tamamında mevcuttur. Santral sinir sisteminin maturasyonuyla yaşamın ilk 6 ayında giderek reflekslerin alınması güçleşir. İstemli kas aktivitesi oluşur ve böylece kortikal inhibisyon ortaya çıkarak ilkel refleksler kaybolur. Özellikle frontal lobun etkilendiği kraniyal olaylarda tekrar görülür. Özellikle yaşlı kişilerde frontal lobun etkilendiği inmelerde primitif oral reflekslerin ortaya çıktığı bilinmektedir. Temel primitif motor refleksler nelerdir? Bunlar moro refleksi, palmar, plantar, yakalama, emme, galant, asimetrik tonik boyun refleksi, çapraz ekstansör, tonik labirent refleksi ve diğerleridir.
Şimdi bunlardan bahsedelim. Primitif oral refleksler 3 çeşittir. Emme refleksi, arama refleksi, snout refleksi. Birincisi emme refleksi. Ağız bölgesi uyarıldığı zaman ya da ağız içine böyle spatula gibi bir obje sokulduğu zaman görülür. Arama refleksi yanak kısmına bir nesne ile nazikçe dokunulduğunda ya da görme alanı içerisine refleks bir şey, bir obje getirildiği zaman bebeğin ağzıyla arama, yani o tarafa yönlenme şeklinde yaptığı bir reflekstir. Sepsiste, sedatif verilen bebeklerde, bilinç kapalılığı durumlarında bu refleks kaybolabiliyor. Nervus trigeminus yani 5. sinir lezyonlarında ise asimetrik alınabiliyor. Üçüncüsü snout refleksi. Nazal filtrum üzerine nazik bir şekilde basınç uygulandığında dudaklarda büzülme şeklinde görülen refleks harekettir. Elle yakalama yani palmar yakalama refleksi. Yeni doğanın avuç içerisine basınç uygulama şeklinde uyarı uygulandığında parmaklarda fleksiyon, elle kavrama hareketi yapma şeklinde görülür. 28. haftada alınmaya başlanmaktadır. 32. haftada daha iyi alınır. Hayatın ilk 4-6 ayında kaybolması beklenen bir ilkel reflekstir. Bu dönemde alınmaması sepsis, organik beyin hasarı, asimetrik ise bir hemi sendromu, pleksopatiyi düşündürür. Kuvvetli alınmasının patolojik anlamı yoktur. Ayakla yakalama yani plantar yakalama, ayak tabanına hafif bastırmakla parmaklarda gözlenen fleksiyon yani böyle el gibi yakalama hareketi. Palmar yakalamaya göre daha uzun süre alınır. Yani 14. 15. aylara kadar vardır. Galant refleksi omurganın her iki yanından yukarıdan aşağıya parmakla çizir gibi yapılarak elde edilir. Hangi taraftan çiziliyorsa çocuk o tarafa doğru tüm vücudu ile kıvrılır. 4 aya kadar alınabilen bu refleks nöral kanal sorunlarının asimetrik ya da hiç alınmaz. Suprapubik refleks, pubise parmakla bastırılarak bacaklarda ekstensiyon, ayaklarda içeri rotasyon, bazen de ayak baş parmağında dorsal fleksiyon görülmesidir. 2-2,5 ayda alınabilen bu refleks nöral kanal açıklığında alınmaz ya da asimetrik alınabilir. Magnet refleksi, ayak tabanlarına hafif basınç yapılıp çekilince ayağın ele yapışmış gibi elle birlikte ekstansiyon yaparak gelmesidir. Hayatın ilk 10 gününde alınmayabilir. Nöral tüp defektlerinde ise azalır veya alınmaz, ayak ve makat gelişlerde zayıf alınır. Babkin refleksi, palmo-oral refleks. İlk 10 günde görülen her iki el sırtı ve avuç içinde tutularak sıkılması ile bebeğin ağzını açması, başının fleksiyona gelmesi ve bazen de gözlerini kapatmasıdır. 36-44. Haftalar arasında saptanabilir. Glabella refleksi, glabellaya vurma refleksi, nazopalpebral refleks ve göz kırpma refleksi olarak da bilinmektedir. Glabellaya yani alın kısmına iki kaş arasına hafif vurulduğunda refleks olarak her iki gözde hızlı kapanıp açılma şeklinde göz kırpıştırma hareketi olmasıdır. Yeni doğan ve prematüre infantlarda blefarospazm benzeri görülür ve 6 ay kadar devam eder. Parkinson hastalığında ve frontal lob lezyonlarında pozitif olmaktadır.
En önemli refleksimiz, en bilinir, en popüler moro refleksi. Moro refleksi yeni doğan ve infantta görülen koordine, ekstansiyon ve fleksiyon hareketlerinin irkilme hareketi şeklinde görülmesidir. Muayene masasında uzanan infant her iki el bileklerine tutulup hafif kaldırıldıktan sonra geriye muayene eden kişinin eline nazik bir şekilde bırakılma şeklinde uygulanmaktadır. Bu uygulamayı takiben ilk önce abdüksiyon yani kollar açma, parmaklarda açılma hareketi meydana geldikten sonra bu hareketi takiben addüksiyon, vücutta bükülme ve ellerde yakalama hareketi olması şeklinde hızlıca olan hareket paterni gözlenir. Sıklıkla sonrasında ağlama reaksiyonu gözlenir. Prematür doğan bebeklerde 28. gebelik haftasından sonra görünmeye başlamaktadır. 3. 4. aydan sonra komponentleri giderek belirsizleşerek 6. aydan sonra görünmez, zayıf veya da asimetrik alınması ve 6. aydan sonra alınması durumları patolojiktir. Moro refleksinin yeni doğanda alınmaması daima patolojiktir. Sıklıkla ciddi beyin depresyonu ya da motor ünite hastalıklarında moro refleksi alınamamaktadır. Santral sisteminin belli bir bölgesinin etkilenmesinden ziyade diffüz olarak etkilendiği olaylarda moro refleksi patolojik olarak alınmaktadır. Genel güçsüzlük ya da ciddi spastisite moro refleksi alınmasını sınırlandırmaktadır. Kolda asimetrik olarak alınması plexus brachialis paralizilerinde, humerus ya da klavikula kırıklarında anlamlı olabilmektedir. Spastik hemiplejide de asimetrik moro alınabilir. Moro refleksinin abartılı olarak alınması patolojik santral sinir sistemi irritasyonu sonucu ya da orta düzeyde hipoksik iskemik ensefalopatili yeni doğanlarda gözlenmektedir. Bakın ellerden tutuyoruz, hafif kaldırıyoruz. İkinci resimde elimizin üzerine bırakıyoruz. Üçüncü resimde sol altta kollarını açarak, parmaklarını aralayarak bir reaksiyon yapıp hızlıca dördüncü resimde bükülme dediğimiz kolları kendine doğru çekme ve bunu da izleyen ağlama reaksiyonunu görüyoruz son resimde. Moro refleksi bu şekilde alınmalıdır. Babinski refleksi ayak tabanının kenarından çok sivri olmayan bir cisim ile basınç yapmadan çizmesiyle elde edilir. İlk bir yaş içerisinde dorsal fleksiyon cevabı alınır. Her ne kadar yeni doğan ve bir yaş içinde pozitif olsa da klinik olarak asimetrik olması veya hiç alınmaması önemli olabilir. Bu nedenle diğer bulgularla birlikte değerlendirilmelidir. Tonik refleksler, yer çekimine karşı vücudun belirli bir halde kalması, kas tonusunu uyararak sağlayan reflekslerdir. Yeni doğanda bu refleksler ekstrapiramidal sistemin kontrol altındadır. Özellikle pallidumun fonksiyonunu gösterir. Tonik labirent refleksi yer çekimine karşı vücudun dik durmasını sağlar. Yüzü koyun yatan çocukta ayaklar fleksiyon durumunda ve karın altında, kollar da fleksiyonda ve göğüs hizasında durur. İlk 6 hafta içinde azalır ve ilk 3 ayda kaybolur. Hipotonilerde ve beyin hasarlarında görünmez ve 3 aydan sonra görülmesi de patolojiktir.
Tonik göz refleksi, labirent, boyun ve taraf kaslarından gelen proprioseptif uyarılarla gözün ve vücudun birbirine göre durumunu belirler. Asimetrik tonik boyun refleksi başın vücuda göre olan durumunu belirler. Bebeğin başı sağa çevrildiğinde sağ taraf ekstremitelerde ekstansiyon, sol ise fleksiyon görülmesi durumudur. Aynı durum diğer taraf için de geçerlidir. 3-4 ay bu refleksler alınır. 6 aydan sonra alınması patolojiktir. Beyin sapının intak olduğu ciddi hemisferik disfonksiyon olan yeni doğanlarda kafa hangi yöne çevirirse çevrilsin ekstremitelerde full ekstansiyon yanıtı olur. Atetoik ve spastik infantlarda atonik tonik boyun refleksi egzajere olarak alınmaktadır.